Videoda şu an için herhangi bir spoiler olmayacak. Bu konuda rahat olabilirsiniz. Size 5 yıl önce şöyle bir şey söylediğimizi düşünsenize. The Office'in yapımcısı The Office'in başrolünü de yanına alarak yeni bir sitcom'a başlayacak, üstüne üstlük kadroda Friends'teki ismiyle Phoebe'yi de katarak uzay temalı bir sitcom çekecek ve bu bir Netflix dizisi olacak. Size 5 yıl önce bunu söyleseydik tepkiniz ne olurdu bilemiyoruz ama bize söylenseydi önce şaşırır, sonra sevinir, ardından da çok büyük bir beklentiye girerdik. Sonrasında ise dizi çıktığında beklentimiz o kadar yüksek olurdu ki dizi ne olursa olsun beklentimizi karşılayamaz ve bizim için ortalama üstü bir sitcom konumuna yerleşirdi. İşte biz de tam bunu düşünerek diziyi izlemeden önce beklentimizi düşürebildiğimiz kadar düşürdük ama maalesef düşük olan beklentiyle izlediğimizde bile hayal kırıklığına uğradık. Beklentiler konusuna döneceğiz ancak önce diziden biraz bahsedelim. İnsan olan her yerde savaş da olmalı diyen Amerika, uzay gücü olarak çevirebileceğimiz Space Force'u kuruyor. Yeni bir askeri birlik olan Space Force'un başına da Steve Carell'ın canlandırdığı General Mark Naird karakterini getiriyor. Temelde konu sadece bu. Bu arada dizinin konusunun 2012 yılında çıkan Türk'ün Uzayla İmtihanı isimli komedi dizisinin çakması olduğuna eminiz ama kanıtlayamayız. Şaka şaka. Çakması olduğunu tabii ki düşünmüyoruz ama eğer Türk'ün Uzayla İmtihanı dizisine göz atacak olursanız tamamen aynı olaylara dayalı durum komedisi olduğunu göreceksiniz. Hatta Space Force dizisini izlerken birçok sahnede aklımıza Türk'ün Uzayla İmtihanı dizisinden neredeyse birebir aynısı olan sahneler geldi. Konu başlı başına absürt olduğu için oyunculuklarda absürtlüğü abartıp can sıkmalarından korkuyorduk. Maalesef haklı bir endişeye sahipmişiz. Dizide karakterler yer yer absürtlüğü o kadar abartıyor ki inanılmaz can sıkıcı bir hal alıyor. Bakın, karakterlerin absürt olmasıyla bir sorunumuz yok. Yeter ki bu iyi espriler ve iyi bir hikayeyle bağdaşsın. Örneğin How I Met Your Mother dizisindeki Barney'i ele alalım. Bu karakter sırf en yakın arkadaşlarından birinin göğüslerini yaklaşık bir dakika görebilmek için başka bir en yakın arkadaşına yıllar boyu Pavlov'un köpeği taktiğini uygulayarak onu şartlandırmış, bu da yetmezmiş gibi 6 aylık bir yemek pişirme eğitimi almıştı. Kısacası karakterin absürtlüğüne denecek laf yok. Ama karakter iyi işlendiği için bu absürtlükler bize batmıyor, aksine bizim hoşumuza gidiyordu. Bu dizide ise durum tam aksine. Karakterler absürtleştikçe biz karakterlerden daha da soğuduk. Kısacası dizi bize karakterlerini sevdiremedi ve eğer bir sitcom size karakterleri sevdirememişse ümidi kesmek hiç de abartı bir tepki olmaz. Bize dizinin ikinci sezonunu izler misiniz diye sorsanız cevabımız evet izleriz ama sadece sitcom olduğu için cevabını verirdik. Son olarak beklentiler kısmından bahsedip spoilerlı kısma geçsek iyi olacak. Başta da dediğimiz gibi biz elimizden geldiğince beklentimizi düşük tuttuk. Dizinin yapımcısı ve yönetmenleri ise bizim beklentimizi hemen her fırsatta yükseltti.
Dizi için yeni The Office olacak dendi ki aynı yapımcının elinden çıktığı için aynı tadı vermesi gayet mantıklı gibi duruyordu ama vermedi. Friends'ten bir oyuncu olduğu için Friends'in özlemini giderecek dendi ama gidermedi. Buna benzer o kadar çok hype yapıldı ki beklentimizi belli bir seviyenin altına istesek de düşüremedik. Konuyu buradan oyun ve film yapımcılarına bağlamak istiyoruz. Oyun yapımcılarının 20 yıldır itinayla yaptığı bir durum var. O da şu ki bir oyun geliştirme aşamasındayken daima o oyunu bekleyen kitleye verebildikleri kadar gaz verip oyun çıktığında hayal kırıklığına uğratmak. Kendine oyun yapımcısıyım deyip de bunu yapmayan biri var mı bilemiyoruz. Zaman içinde bu o kadar çok yapıldı ki artık yapımcıların ya da geliştirici ekibin söyledikleri bizim için hiçbir anlam ifade etmemeye başladı. Dizi film camiasında ise bu durum yoktu. Eğer bir dizi ya da film daha çıkmadan tekrar tekrar kulağımıza adı geliyorsa genelde o filmler ya da diziler belirli bir kalitenin üstünde olurdu. Ancak son 2 yıldır bu durum değişti. Tıpkı oyun yapımcıları gibi artık dizi film yapımcıları da ellerindeki maldan çok daha fazlasını pazarlıyorlar. Ama sonuç olarak bize vaat ettikleri deneyimi sunamıyorlar. Umarız bu durum yakında son bulur ve biz de tekrar yapımcılara güvenmeye başlarız. Aslında düşündük de spoilerlı bir inceleme yapmamıza gerek olduğunu düşünmüyoruz. Çünkü 3 aşağı 5 yukarı yine aynı konulardan yakınacağız. Bu yüzden boş yere vaktinizi almasak daha iyi olur. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşçakalın. Ha bir de lütfen kanala abone olun. Biz gerçekten çok mutlu oluyoruz siz kanala abone olduğunuzda.